Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu öğrencilerin kaçırdığı, yani sınavdan önce kaçırdığı keçileri buldum. Göstereyim şöyle. Gözüküyorlar mı? Azıcık yakınlaşacağım. Çok azıcık. Şöyle gözükebilmeleri için. Hani gözükebilmeleri için çekiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz zaten çıkıyorlar. Keçiler arkadaş bunlar. Bunlar bir keçi. Evet. Sahibi geldi. Daha fazla çekemeyeceğim. İşte gördüğünüz gibi öğrencilerin sınavdan önce kaçırdığı keçileri buldum. Topladım ve götürüyorum arkadaşlar. Şöyle tekrardan şöyle arkamdan göstereyim. Evet. Hani videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Bye bye. Arkadaşlar bir de size bir şey gösterebilirim sanki. Evet. Bir de şunu göstereyim. Bakın. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ne güzel.